Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Car Drivers Online arkadaşlar araba oyununu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun çok gerçeğe benziyor ama çok da gerçek değil mi? Bir de parayı birazcık topladım. Arkadaşlar yeni araç almayı planlıyorum. Şimdi
Akşam beni evine davet etti. Gitmem gerekir mi?
kısayım televizyon. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika girdim. Şimdi ilk önce oyun böyle bir şey. Biraz sonra hemen garaja gidelim. Garaj diyelim. Gidelim garaja, yeni bir araç alalım. Bir de arkadaşlar kurallara uyarak oynayacağım. Gazlayarak gidiyorum. Geldim bile garaja. Yeni bir tane modifiyeli bir araç alacağım ha. Oyunda fazla araç yok. Çok az bir araç sayısı var. Bir 5-10 tane, 10-15 tane araba var. Oyunda bu değil, bu bizim arabamız. Bu değil. Bu ben bak. Bunu alırdım ama almıyor. Etrafına da bakamıyoruz ki arabaların. Alacağım araba arkadaşlar bu. Ve aldım. Yes. Ya arkadaşlar bir dakika ya, bir dakika. Bir dakika, telefon çalıyor. Videoyu durduramam. Arkadaşlar araba alamadım. Çünkü motor parçamız yok. Motor parçası olmayınca arabayı alamıyorum. Motor parçası eksik, o yüzden alamadım. Arkadaşlar bir de bakın bu aşağıda hız göstergesinin yanında da bakın o böyle yeşil bir çizgi var ya, o bizim canımız. O can biterse kaybediyoruz. Evet. Arkadaşlar bir de oyun online bir oyun. Bakın. Bir gazlayayım.
Zorunda değil ki sen çıkmak zorunda değil.
Gideyim.
Ben sana demedim yani.
Arkadaşlar bir de az önce dediğim gibi bakın kırmızı ışıktan şeyde diyor sadece online'dır bakın adama zırhlı araç.
Adamın zırhlı aracı var. Gazlayalım hemen. Bakın önde gidiyor. Korna çaldık adama.
Yani bence de.
Dodot.
Yani
Hadi girek kumsala.
aslında
Kumsalda gezek. Oha! Anasını satayım. Araba gitmiyor. Araba bir de ön çeker. Resetle dedim.
Bu gece artık
Arkadaşlar, araba ön çeker gitmiyor. Normalde ön çeker araba daha güçlüdür.
Zaten bahsettim.
Arkadan çekse ön kayıyor. Yan taraflara falan.
Hı?
Girdim buraya. Hadi bakalım.
Ne dedi?
Resetlemeyeceğim arabayı.
Siz niye şeye gitmemişsiniz?
Şu an suya düşme araba.
Mekanınızı gitmemişsiniz.
Araba gaz verince kayıyor, düşüyor. Bakın az önce gördünüz, çarptım orada, canımızdan azalttı.
Ne diyorsun?
Resetlemeyeceğim bu arabayı. Hayır kayıyorum.
Neyse, neyse, neyse.
Hayır, ben bu yolu bitireceğim.
Ben çıkayım, sizi baş başa bırakayım.
Bitireceğim. Hayır suya. Hayır ya. Suya girdim diye beni attı.
Ya ama işim var.
Gaza gaza gaza.
İnşallah kaçmaz.
Suya değdi diye araba
Arkadaş mı?
beni attı.
Arkadaş mı? Ne?
Bak.
Ya neyse ben aradım.
Gaz fazla vermeyince araba gidiyor.
Aradım ben size şahsı, neyse.
Araba ne oldu? Reklam çıktı.
Tamam, ararsın, siz konuşursunuz.
Şu reklamı kapatayım. Arkadaşlar bir de bu tarz içerikler istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirim zilini açmayı unutmayın ki video attığımda haberdar olun.
Ben de Aslı'dayım.
Arkadaşlar bak şimdi iki vuruşta binayı kıracağım bak. Bir kere alttan. Şimdi son bir kere daha bak. Öyle tamam vur. Bakın şimdi bina yıkılıyor. Gum. Niye yıkılmadı, az önce oynadım. Yıkıldı. Bak şimdi yıkılacak. Çünkü alt kısmı bak gördünüz mü?
Evet.
Alt kısmı çünkü binayı tutuyor.
Hadi. Oyun bazen her böyle reklam çıktıktan sonra 2-3 saniye bekletiyor oyunu. O az önceki oyuncular. Evet, şimdi veriyoruz gazı. Yukarıda nasıl görünüyor? Bak az gaz verelim. Nah arabayı resetlerim. Araba kayıyor. Oha! Araba çıkmıyor. Gerçekten. Ay ay ay. Aa, tamam, bir şey olmaz. Ben oyunda bir tane şehir dışını görmüştüm. Biraz sonra oraya da gideriz arkadaşlar. Şimdi kırmızı, sarı olunca gaza. Hayır, kendi şeritime gir. Tamam. Şimdi gidelim. Gum gum. Basıyoruz gaza. Yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadaşlar bir de bu oyundaki araçlar çok yavaş. Acaba bu kaç TL veriyor? Hemen bakalım. 15 mi? Yok, yapmayız biz. 15 milyon nedir? Burası nereymiş? Burası boş bir yermiş. Of. Kaza yaptım. Önüne bak, önüne. Çarpıyordum sana. 200 milyar bunlar. Gaza gaza gaza. Bir buradan gideyim. Oyunu yüklediğimden beridir hiç orada gitmedimdir. Acaba araba buradaki toprakta tam gider mi diyecektim. Araba resetle tuşu çıktı. Resetle mi yazıyor anlamadım da.
Ya yine reklam çıktı. Nano Life'dir nedir bu? Nano Life gibi ya, bingo. Bingo bingo. Bak reset car. Yani araba, car araba demek. Reset sanırım yenile demek. Tam bilmiyorum. Bu soru. Bu Volkswagen araç buradan çıkar mı? 3, 2, 1 veriyoruz gazı. Ya diyor resetle arabayı. Bir geri geleyim. Ver gazı, ver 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 ver. Araba motor şeyi yükseliyor ya. Devir neydi ya, unuttum. Arabanın neydi ya? Bir düşüneyim. Adını unuttum ya. Biliyorsanız bir yorumlara yazın. Ama yorumları kapatırım bazen. Bazen yorumları kapatıyorum. Hiç kimse bir şey yazamıyor. Bazenleri kapatıyorum ama öylesine kapatıyorum. Çünkü keyfim istiyor. Yok, kapat onu. Buradan gidelim. Ay duruyor, ben oraya gitmemiştim. Diyecektim, buraya da hiç gitmedim. Bir buradan gideyim. Hemen duruyoruz. Kornanın sesi güzel. Burada iki kutu var. Bir dakika. 6 saat 24 dakika kalmış bu en köşedeki kutu. Onu ben kazandım. Hayır hayır hayır. Kırmızı olma. Kırmızı olma. Hayır ya. Tamam alalım şunu. Bir dakika, ben bir haritaya bakayım. O ben nerede? Aa bak, adam bekliyor. Adam bekliyor. Ben adamı almaya gidelim.
Hızlıca gidiyoruz. 3 saniye sonra video. 2, 1. Ve çıktı. Trend roll. Gaza gaza gaza. Hızlıca gidiyorum. Arkadaşlar bir de bir şeydir. İyi oyun, güzel oyun. İnternetli olur ama reklam çıkmaz. Bakın. Brawl Stars çok güzel bir oyun. İnternetli ama reklam çıkmıyor. PUBG internetli güzel ama reklam çıkmıyor. Reklam çıkmayan oyun yani güzel bir oyundur. Anladınız? Dönüp park ettik. Tekrar diyor, devam diyoruz. Başla başla başla. Görev yaparken kırmızı ışıkta geçersek bir şey demiyor. Hemen hızlıca gidiyorum. Bir de bu araç dönmüyor. Çok zor dönüyor arkadaşlar. Çok zor dönen bir araç diyecektim, kaza yaptık. Geldim koçum. Gaza gaza gaza. Hızlıca gidiyorum. Girdim buraya. Haydi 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 size. Haydi. İlk yandan gideyim. Oyunun bokunu çıkarttık ya. Geçiyorum. Ama bir şey olmuyor. Ha, çok az kaldı. Ha, çok az kaldı. Hayır. Hayır, çok az kaldı.
He, yük mü? Bitti. Bitti. İşte bu. Arkadaşlar ne zamandır bu simülatör ve PUBG Mobile videosu gelmiyordu. Arkadaşlar bu simülatörde Emir o gün benle Emir şey yaptık. Diyarbakır'a aldık. Yolda lastik patladı oynarken. Sonra arkadaşlar şey yaptık. Emir oyundan çıktı. Sonra tekrar girdi. Girince dedi yoluna devam etmek ister misin? Emir de demiş evet demiş. Sonra siyah ekran olmuş, açılmamış. Emir de almış oyunu silmiş. Dedim ki Emir'e, Emir de keriz gibi gitmemiş yapmamış. Arkadaşlar gidip oradan alıp son kullanmalardan alıp silmemiş ki orada. Gitmiş oyunu silmiş. Öyle yapmasaydı bu simülatör videosu gelirdi. Getirsem mi bu videoya 3 like gelirse bu simülatör videosu gelecek. PUBG onu çekmeyebilirim, çekebilirim. O belli değil çünkü. O şu an telefonda yok. O hesabı ben kaydettim. Silince o hesap gitmiyor. 2-3 kere de sildim. Şu an telefonda yok. Şimdi gösteririm. Yüklediğimde 300 MB yükleniyor. Sonra şey oluyor. Açılıyor. Diyor eski hesaba giriş yapmak ister misin? Diyorsun evet, seni atıyor şeye, eski hesabına. Evet. Şehri tam gezdi mi? Bir dakika bak, o köy yolu gibi yer bak ora. Bu sefer oradan gideceğim. Nereden lan oraya? Oho, öyle de gidiyor. Bir dakika. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Buradan dön.
Lan çık otobana. Otoban da değil burası. Diyor çık otobana. Yanlış yol. Bu binanın yanından dönebilir ya. Tamam, döndüm. Buradan buraya gir. Girdik. Giriyorum geri. Gaza gaza gaza. Hayır ya. Aa, burası tren yoluymuş. Durun tren. Ananı satayım. Bakın şimdi tren geçecek. Hayır tren bey. Oha. Tren yoluna çıkınca tren geliyor bakın. Kesin ön taraftan gelecek. Önden vuracak. Arabayı kesin önden vuracak. Ben eminim. Aa vallahi gelmedi tren. Az önce geldi, şimdi gelmedi. Bakın ben ne dedim? Önden vuracak dedim. Dediğim doğru çıktı. Gazlıyoruz ve gidiyoruz. Ama gidemiyoruz. Buradan sonra. Çünkü yol bitiyor. Ne oldu? Oha, buraya girince oyun hata veriyor. Bakın ileri gidince diyor. Çarptı. Yok. Çarptın değil mi bakın. Gördünüz mü? Oha. Nasıl diyorum? Nasıl diyorum? Arkadaşlar, her videoyu da bir otoparkta bitiriyoruz. Hemen bir otopark bulmalıyız. Otopark bu oyunda kaynıyor ha. Bakın. Şimdi bak bu aşağıya gideyim, boş ver. Bakın görüyorsunuz. Burası nereymiş?
Tren istasyonu sanırım. Hemen bu en sevdiğim renk aracın yanına park edeyim. Yeşil renk. Sanmayın pembe ha. Evet arkadaşlar. Tekrar bir reklam çıkıyor. Ve reklam çıktı, bitti. Ve arkadaşlar bir videonun da burada sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de bildirim zilini açın ki bu tarz videolar çekeyim. Arkadaşlar az önce dediğim gibi 3 like demiştim sanırım. Bu simülatör videosu istiyorsanız 3 like atın. Bir de yorumları belki kapatırım. Bu simülatör yazın yorumlara. Bir de arkadaşlar ne tarz video çekmemi istiyorsanız yorumlara onu yazın. Yorumlara kapatırsam bu önceki videoma yazın, hangi videom açıksa. Önceki hangisiydi o video? Hangisiydi ya? Hatırlamıyorum hangi videoydu. Tofaş'tı. Emir'in hesabından ileri mi çıkarıyor? O videoya yazın. Ben de çekeyim. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olun ha.